Arkadaşlar şu an bu köyde bir savaş başladı. Yani bayağı bir bayağı bir kişiler, herkes savaşı başlat. Ya burada yani normal yaratıklar gece çık. O ne oluyor burada ya? Oyunum kasıyor. Yani yumurta çağırıyorum. Ben şimdi birazdan burayı tabii ki de temizleyeceğim. Yani T N T patlatarak değil. Normal temizleyeceğim bunları ama arkadaşlar ondan önce ben biraz şöyle bir şeyler çağırmak istiyorum. Zoglinler yanmıyor mesela. Zoglin koyalım. Çapulcu ve yağmacı koyacağım köye. Yağmacılar şimdi köyü yağmalayacak. Bir sürü örümcek şöyle. Oo, bayağı bir koydum. Yani arkadaşlar şu an bu köyde büyük bir savaş var. Ve ben bu savaşı durduracağım. Şimdi film gibi yapacağım. Bakın izleyin. Siz de beğeneceksiniz. Ah, ne oluyor burada ya? Oh, bu köyün haline bak ya. Köy köylükten çıkmış. Köye vardın gelmiş. Oğlum burası köy ama. Oğlum nasıl köy am? Yağmacılar siz niye köye yağmalıyorsunuz oğlum? Bir tane T N T patlatacağım köyde. Yani köy zaten birbirinden çıktı. Köy diye bir şey kalmadı. Ya arkadaşlar ben biraz şöyle duracağım. Oyunu kasmaya başladı benim. Ya oyun patlayacak yakında. Şu an normal köylüler diyor ki oğlum köyde ne oluyor amına. Şimdi arkadaşlar biraz T N T patlatmak istiyorum. Bir tane falan patlatacağım. Bir tanecik böyle. Ee, köy zaten köylükten çıktı. Şöyle ben biraz köyü kötü yapacağım. Yani bu köy artık köylükten çıkmış yani. Ben onu söyleyeyim size. Bu köyü şöyle biraz ağ koyacağım. Yani, yani köye çürük et atıyorum ben de. Yani köy köylükten çıktı arkadaşlar. Bu köyü temizleyeceğim ama ben temizleyeceğim bu köyü. Mapa bloklar. Yani köy köylükten çıkmış gibi bir durum var şu an. Yani köyde savaş başladı yani. Meşale koydum, yaratıklar canlanmayacak bundan sonra. Yani köy köylükten çıktı zaten, onu söyleyeyim ben. <laughs> Yani şuna bakar mısın? Köy köylükten çıkmış ya.
Ben arkadaşlar yani artık yapacak bir şey yok. Ben bu ya ben bir de burada hayatta kalma modunda olsam herhalde ben burada on saniye yaşayamam. Yani bir tane elmas koyayım bari. Oğlum bu, bu örümcekler nereden geldi ya? Ben bunlardan koymadım. Kesin koymadım da. Köy köylükten çıktı arkadaşlar. Köy savaş alanına döndü. Şu vardınları herkes temizse çok iyi olur. Golem yok arkadaşlar. Köyde golem yok. Köyü koruyan bir golem bile yok köyde. Oğlum ne kadar kötü bir köysünüz siz. Ya bir tek Warden savaşıyor şu an bu köylüler için. Biraz golem koyacağım ya. Bunlar niye böyle? Ben golem zaten o kadar koymadım. Zaten bunların hepsi goleme saldırıyor. Ben böyle bayağı bir golem koyacağım. Bu köyü korusunlar ya. Bak kardan adam da koyacağım. Onlar da koruyor. Onlar da yardım ediyor golemlere. Şimdi bir dakika. Ben bu köye bayağı bir golem koyacağım. Çünkü yani koruyamıyorlar hiç kimse. Bu köy. Şöyle biraz da kardan adam koyayım da bunlar da. Aa bunlar suda niye ölüyor? Warden sen ne yapıyorsun burada ya? Şu Warden'ı öldürün ya. Abi köy savaş alanına döndü. Şimdi bak arkadaşlar köy savaş alanına döndürdüm ben. Oyunum kasıyor. Köyde yangın çıkartıyorum. Köylerin her şeyi eksikmiş gibi. Ben bir de yangın çıkartacağım köylere.
Köyde yangın başladı. <laughs> Abi köyün haline bak. Bu arada bu köyü temizlemek şu an imkansız. Yerdeki şeyleri ben alırım da yani bir de yanmaları kurtarmamız gerekiyor. Ve bu köyde yanma başladı şu an yani. Bu köyde ben olsam şu an yani direkt ya köylü yok zaten etrafta. Lan golem yanacaksın ya, mal mısın? Of. Arkadaşlar köyde çok kötü yangın çıktı. Vallahi billahi çok kötü yangın çıktı. Ya bu köy arkadaşlar yani bitti gitti yani, ben onu söyleyeyim. Abi köyün haline bak ya. Ya ortalıkta köy diye bir şey kalmadı zaten aslında. Ben niye hala köy diyorum ki buraya? Ee, son hamleyi de artık yapalım biz bence. Son hamleyi böyle yapmayacağım tabii. Son hamle böyle olacak. Artık yani bu köy bunu hak etti. Ya bu köyü yani artık kurtarmak imkansıza yakın. Warden hala ölmedi bu arada. Warden'a çok sinir oluyorum. Köylüler kaçın. Köylüler kalmamış ki köyde. Ben yanmadım kesinlikle. Yağmacılar yaptı. Köy elden gidiyor. Köy bence bu haliyle de güzel oldu. Yani eski halinden daha iyidir. Eski hali daha kötüydü. Sen yanma. T N T artık yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. Köyde patlama gerçekleşecek. Sıkı durun. Hayır hayır hayır. Allah belanı vermesin. Patladı köy. Köy diye bir şey kalmadı ki arkadaşlar. Şuna bakın. Oha elime.
Ne oluyor oğlum? Biraz köylü koyacağım. Ya bu savaş yani çok kötü oldu ya. Dünkü daha iyiydi oğlum. Oo, yalnız orada bir tane golem dondu ha. Yani bakın ya burada. Lan gidip saldırsanıza. Lan köyünüz elden gidiyor. Oyunum bitti. Oyunum kastı gidiyor şu an. Oo, zaten gece oluyor. Zombi yanarak öldü. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah, böyle bir şey olabilir mi? Biraz da şöyle vardı. Biraz köylü, biraz yağmacı. Ben bile ağlayacağım şu an. Şu gıcırtılara bir kere vurdunca direkt ölüyor bunlar. Normal köylüler gidiyor. Gidici oğlum bunlar. Oğlum köyünüz elden gidiyor, siz burada bekliyorsunuz ya. Gerizekalılar, yanınızda direkt vardım var, siz niye saldırmıyorsunuz? Arkadaşlar bir şey diyeyim, bu köy elden gitti. Ya bu köyü daha durdurmak imkansız. Şöyle biraz avara koyacağım şuralara. Ama ben arkadaşlar bu köye yardım edeceğim. Bu böyle olmaz bu arada. Bunlar yani bitti gitti yani. Ya golemler tek başına bu kadar şey yapamaz. Dur. Dur hatta biraz daha golem. Aa, arkadaşlar ben bile üzülmeye başladım oğlum köylülere. Neredesiniz lan? Ulan vardım, ben seni öldüreceğim ya. Ben çok oldum.
Köylüler gidin evlere gidin ya. Ya bak oğlum ben bunlara üzüldüm ha. Aa yani bu köyde savaş başladı arkadaşlar. Neyse ben bu videoyu burada bitiriyorum. Yani neyse görüşürüz arkadaşlar.